Arkadaşlar, bugün Vatandaş Ahmet'in köşesinde vatandaşın meselelerini, vatandaşın sorunlarını konuşacağız. Ee, gerçekten son zamanlarda vatandaşın çok sıkıntıları var. Gelen zamlar. Ama en önemli konu bugün Türkiye gündemindeki en önemli vatandaşın konularından bir tanesi elektrik faturaları konusunu açacağız. Zaman zaman burada vatandaşın yaşadığı ciddi sorunları gündeme getireceğiz. Burada vatandaş ne yaşıyor, sıkıntıları nedir, çözüm önerileri nedir, bunlarla ilgili ciddi ciddi konuları gündeminize getireceğiz. Bugün e, Türkiye'de havalarında soğuk gitmesiyle birlikte aşırı yoğun kar yağışı, aşırı soğuktan dolayı ve vatandaş biraz ısınmak için tabii ki kimileri e, kaloriferini, kimisi klimalarını açıyor ve e, şöyle bir standart getirmiş elektrik şirketleri, işte yani bu devlet aracılığıyla tabii karar alınmış, yüz elli kilovata kadar bir sınır koymuşlar. E, bu sınırı e, geçtiğin zaman tabii ki e, son zamlarda da yüzde yüz yirmi beş zam gelmesi. Yani şimdi siz vatandaşa yüzde yirmi beş zam vereceksiniz. Elektrik şirketine yüzde yüz yirmi beş zam vereceksiniz. Şimdi ben e, biraz daha hmm, kalabalıklaştığı zaman burada faturaları göstereceğim. E, enerji, şey, elektrik şirketleri, yani bu dağıtım yapan e, şirketler otuz gün üzerinden okuma yapıyorlarmış. Tabii bunu tam netleştiremediğimiz için sadece söylemek durumundayım. yüz elli kilovatı geçmesi için otuz beş güne çıkarmışlar. Yani burada enerji şirketleri de, yani elektrik dağıtım şirketleri de kurnazlığa gidiyor. Vatandaş yani son zamlarla işte en düşük emekli maaşını getirdiler e, iki bin beş yüz liraya, bin beş yüz lira, bin iki yüz lira, bin altı yüz lira, iki bin lira elektrik gelen paralar var. Ne yapacak bu vatandaş? Soruyoruz bugün yani. Şimdi bu uygulamayı yapan Enerji Bakanlığı bu e, elektrik dağıtım şirketlerinde kontrol ediyor mu acaba? Etmiyor. Etmiyor maalesef. Etse zaten e, vatandaşa bu kadar yüklü faturalar gelmez. Okunan e, faturaları okuyan kişilerin de birçok şeyde yanlışlık yaptığı söyleniyor. Vatandaşın itirazları söyleniyor. Bir kısmının tüketici hakem heyetine gittiği, e, bir kısmının e, artık mahkemelere müracaat ettiği, bir kısmının da e, bulunduğu enerji şirketleri. Yani şimdi Adana'da Enerjisa var, Enerjisa'ya, başka illerde başka şirketler var oraya. Şimdi kıymetli arkadaşlar şunu göstereceğim şimdi.
Börek mi yiyorsun? Börek mi yiyorsun?
Mesela şöyle yapalım.
Şöyle yaparsak daha net görükür. Ee, bu geçen ayın faturası üç yüz altmış üç lira geldi. Ee, bu fatura. Geçen ayın faturası. Bu
Ki ben bakayım. Şu dev var.
bu faturada bin beş yüz on dokuz lirada bu ayın faturası. Yani ne değişti ki arada? üç yüz altmış üçten bin beş yüze çıktı. Yani yüzde dört yüz. Yani gösteriyorum işte bin beş yüz on dokuz. Şimdi arkadaşlar siz vatandaşa yüzde yirmi beş zam yapıyorsunuz. Elektrik faturalarına yüzde dört yüz zam geliyor. Yani şimdi vatandaş bunun altından nasıl kalkacak? Onu soruyorum yani. Yani vatandaşın da bir sınırı var yani. Vatandaş da bir yere kadar bunu kaldıracak. Kaldıramıyor artık yani. iki bin beş yüz lira alan emekli bir vatandaşın bin beş yüz lira elektrik parası verdiğinde su parası mı ödeyecek? Evine ekmek mi alacak? Çocukları okuyorsa, bir tane çocuğu okuyorsa üniversitede ona para mı gönderecek?
Bak plaka. Plaka.
Yani bu açıkça vatandaşın artık takadının, dermanının kalmadığını gösteriyor. Şimdi buradan bu ülkeyi yöneten adamlara sesleniyoruz.
on beş lira lan.
Yani şimdi Enerji Bakanlığı'na sesleniyorum ben. Ya Allah aşkına şimdi bu enerji şirketlerini bir kontrol ettiniz mi ya? Bir kontrol edin ya. Sizin elemanlarınız mı yok? Siz devletsiniz ya. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Enerji Bakanlığı bu dağıtım şirketlerini bir kontrol ediyor mu? Maalesef e, görükürde etseydi ki vatandaşa bu kadar yüklü faturalar gelmezdi. Tabii ki vatandaşa bu iş yeni yeni geldiği için vatandaş daha bazı şeylerin farkında değil. Şimdi işte gösterdim elimdeki faturayı.
İnin aşağı.
Bana bu ay gelen fatura geçen ay üç yüz altmış üçtü. Bu ay bin beş yüz on dokuz lira geldi. Şimdi soruyorum, iki bin üç yüz lira maaş alıyorduk. beş yüz lira zam yaptılar yüzde yirmi beş, iki bin sekiz yüze çıktı. bin beş yüzünü verdik. bin üç yüz liraya ne yiyeceğiz? Evet, ee, Sametçim, vatandaş, vatandaş öldü tabii. Allah rahmet eylesin. <laughs> Öldü vatandaş. Yani ee, şimdi şunu söylüyorum.
Bana da bir çiğ ya.
Doğalgaz, doğalgaz kullananlar bir şekilde avantajlı olabilir. Şöyle ki, yani faturaları düşük demiyorum.
Kıyma.
Ama şimdi doğalgaz kullandığında e, sıcak suyu da doğalgazdan, tüpü e, doğalgazdan kullanıyor ki o biraz daha vatandaşa baktığınızda daha avantajlı. Şimdi bir tüp iki yüz kırk beş lira olmuş. Yani on beş kiloluk bir tüp iki yüz kırk beş lira olmuş. Bunun vatandaş nasıl altından kalkacak? Yani vatandaşın elindeki e, yaşam hakkı kısıtlanıyor. Açık bunu. Bunun daha başka bir izahı yok. E, şunu söylemek istiyorum.
E, burada e, iktidar bunu biraz daha görmezse tabii ki işte yapılan anketleri görüyoruz. İktidarın nasıl aşağı üstü gittiğini, baş aşağı üstü gittiğini görüyoruz. Bugünden sonra daha da aşağı gidecek. Vatandaşa e, yansıyan elektrik faturaları daha bir kısmı daha geldi. Tamamına ulaştığında vatandaşın feryadını göreceksiniz. Yazıktır bu millete. Yazık ediyorsunuz, günah ediyorsunuz. üç beş tane enerji firmasını kurtaracağız diye vatandaşa eziyet ediyorsunuz. Ama bunun vebali ağır olur. Milletin önüne sandık geldiğinde bunun size hesabını sorar. Hiç tartışmasız. Yani geçmiş dönemlerde de gördük. İşte mesela bin dokuz yüz doksan dokuzda iktidara gelen siyasi üçlü koalisyonun iki bin ikide gidişatını da gördük. Niye? Vatandaş ekonomisi bozulmuştu. O gün iki bin iki yılındaki ekonomi bugünün on katı daha iyiydi. Bakın bugünün on katı daha iyi. Şu an e, tabii İran doğalgazı kesti. İran doğalgazı kesti. Ama hangi nedenlerle kesildiği açıklanmıyor. Tabii ki arızadan arıza bahsediliyor. Şu an Türkiye'deki organize sanayilerin tamamı durmuş vaziyette, bir kısmının. Büyük bir bölümü yani yirmi dört saat çalışıyorsa sekiz saat e, sadece elektrik e, pardon sadece ilaç fabrikalarının haricinde hepsinde kısıtlamaya gidiliyor. Eğer süre biraz daha uzayacak olursa, İran süreyi biraz daha uzatacak olursa Türkiye'de çok ciddi sorunların yaşanacağı gözüküyor. Yani iktidarın buna hazırlıklı olması gerekiyordu. Yani siz e, uzaydan artık insanlar bakıyor, bir aylık hava raporları alıyor, üç aylık hava raporları alıyor. Bu işin buraya geleceğini herkes görüyordu. Ama maalesef ipin ucunu kaçıran iktidar burada da sınıfta kaldı. Allah rahmet eylesin. Yani vatandaşın önüne sandık geldi mi onlara da güzel bir El Fatiha okuyacaktır vatandaş yani. Burada e, vatandaşı en çok sıkıntıya sokacak, bu aylar içerisinde söylüyorum, elektrik faturalarıdır. Buna Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na buradan uyarıyorum. Sayın Bakan, e, buna bir e, müdahale etmezseniz eğer. Şimdi sadece şunu söyleyeyim. bin beş yüz, bin beş yüz lira gelen e, elektrik faturasının vergi ve fonları, bin beş yüz lira gelen elektrik faturasının vergi ve fonları iki yüz yetmiş dokuz lira, üç yüz lira yani. Yazık değil mi bu vatandaşa şimdi? Yani bu vatandaş yazık değil mi yani? Bunu soruyorum şimdi Enerji Bakanı'na soruyorum. Akşam e, Habertürk'te de seyrettik. Tabii e, programı yapan Kübra Par'ın e, ilk dönemlerini de biz biliyoruz. Kübra Par e, o çıkan, kendisine konuk olan çıkan e, program yaptığı kişilere öyle can alıcı sorular sorardı ki o da gitmiş zaten iktidar yanlısı olmuş. Bakana böyle kolay kolay sorular soruyor. E, vatandaşın bir üç yüz liralık faturasının bin beş yüz olduğunu bir göstersene sen.
Bir göstersene yani. Niye göstermiyorsun? Taraflı yayın yapıyorsun. Yani vatandaşın taraflı yayın, yayını görmüyor mu zannediyorsunuz siz? Onun için seyredilmiyorsunuz. Yani dijital bir dünya geliyor. Vatandaş sizi seyretmiyor, seyretmiyor artık. Vatandaş gerçekten sizi seyretmiyor. Habertürk'ü de seyretmiyor. Show T V'de seyretmiyor kanal. İşte bir tane de başka kanallar var biliyorsun. Bir sürü yana-, yalancı kanallar var. Akşam bir buçukta ben e, YouTube'dan İstanbul Belediye Başkanı'nı izliyorum. Sahada herif belediye birimleriyle tüm sahada uğraşıyor. <laughs> Öbür taraftan bir kanal, ismini vermeyelim, herkes biliyor. <laughs> Adamı restoranda yemek yerken görüntülerini veriyor. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ülkeyi nereye getirdiniz ya? Allah'tan korkun yani. Vatandaş bunun hesabını size sorar. Hiç korkmayın. Hani Demirel diyor ya, Demirel diyor ki e, tencere çok iktidar devirdi, bunları da devirir. Ben bunların da de- gideceği kanaatindeyim. Zaten yapılan anketlere baktığımızda e, aşağı doğru gidiyor. Bence olağanüstü bir baskın seçim bekleniyor Türkiye'de. Göreceksiniz ki iktidar bir, bir müddet daha gidecek. üç beş ay daha gider ve dayanamayacak. Göreceksiniz ekonominin ne kadar bozulduğunu herkes görüyor. Pazara yansıyor, vatandaşa yansıyor. Ya bir kilo mercimek yirmi beş lira olur mu? Allah'tan korkun ya. Bu ülke çay, fındık, şeker, buğday, kuru fasulye, nohut, mercimek. Ya bunlar da bin dokuz yüz doksan bir verilen de dünya şampiyonuydu ya. Dünya şampiyonuydu, ülkeyi nereye getirdiniz ya? Tarım alanlarının hepsinde kısıtlama getirdiniz. Şimdi normal bir şey söyleyeyim size buradan. Burada normalde bu Adalet ve Kalkınma Partisi geldiğinde iktidara Türkiye dokuz milyon üç yüz bin hektar ekim yapıyormuş. Yani bu da yirmi bir milyon ton ortalamasını veriyorum. iki bin altıya kadar bu, bu şekilde gitmiş. iki bin altıda yavaş yavaş sekiz bin, sekiz bin beş yüz, en son yedi binlere düşmüş. Bakın şimdi yedi bin, yedi milyon hektar alan ekiliyor şu an. dokuz milyon üç yüzden yedi bine düşmüş. iki bin ikide altmış beş milyon nüfus, bugün seksen beş milyon, yirmi milyon kişi daha artmış. Ama bunlar yedi, yedi milyon hektar alan ekiyor. Karşılar mı? Unun fiyatı uçmuş. Ekmeğin fiyatı uçmuş. Ekmek fırıncılar şimdi diyor ki zam yapın diyorlar. E vatandaşın canı çıkmış. Sabah gidin, Allah'tan belediyeler varmış ki belediye ekmek e, büfelerinde ucuz ekmeği vatandaş çocuklarına, ailesine yediriyor. Ya belediyelerde olmasaymış ne yapacakmış? İki buçuk liraya adam otuz ekmek alıyor. on beş kişilik aile ne yapacak? Akşam elli tane altmış tane ekmek yiyor. Sadece ekmek yese bu adam geçinemez ya. Şimdi bir de elektrik faturası geldi. Bunun üstüne bindi. Vatandaşın üstüne bindi, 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 bindi. Ama vatandaş nereye kadar kaldıracak bunu? Vatandaş da bir yerde stop diyecek yani. Onun için Türkiye sıkışmıştır, daralmıştır. Derhal bu iktidar sandığı milletin önüne getirmelidir. Getirecektir. Dayanamaz. İktidarların da dayanma güçleri yoktur. Ben şunu söyleyeyim. Artık AK Parti Türkiye gündeminden düşmüştür. İnsanlar artık ee, her geçen gün fakirleşmiştir. Ee, bugün baktığımızda on bin doları yedi bin dolar seviyelerine, yedi bin beş yüz dolar seviyelerine milli gelir düşmüştür. Yani sıkıntı büyüktür. E tabi vatandaş önüne bakacaktır. Kendine üç yüz lira gelen faturaya bin beş yüz lira geldiğini gören vatandaş AK Parti'yi de e, seçim sandığı önüne geldiğinde güle güle canım diyecektir. Buna inanıyoruz biz. E, vatandaşın sorunları gerçekten artıyor. Yani şimdi e, gelen zamlara mı yanarsınız? Vatandaşın aldığı paraya mı yanarsınız? Dünyanın hiçbir ülkesinde otuz yıl, otuz beş yıl prim yatırıp da asgari ücretin altında maaş alan, emekli maaş alan başka bir ülke Türkiye'den başka yok. Uganda'da bile yok. Yani vatandaşa bunu hak gördüler. Ama bu vatandaş bu yapılanı unutmaz. Bak söylüyorum, bu vatandaş kendisine yapılan bu eziyeti unutmaz. AK Parti'ye sandık önüne geldiğinde öyle bir tokat atar ki onlar da neye uğradığını şaşırırlar. Şimdi zaman zaman bu köşeyi, Vatandaş Ahmet'in köşesini zaman zaman kullanacağız. Vatandaşın dertlerini burada anlatacağız. Bize yazın. Burada e, sorunlarınız varsa bize e, mesaj atın, yazın. Biz burada sizin sorunlarınızı anlatalım. E, vatandaşın dertlerini anlatalım. Vatandaşın dertlerine çare üretelim. Gerekirse bakanlara iletelim. Yani biz burada vatandaşın sorununu anlatıyoruz. Burada bir kriz var. Bu krizi nasıl çözeceklerse çözsünler. Yani şimdi burada koskoca Enerji Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı eğer üç tane, beş tane enerji, elektrik üreten firmaların, elektriği dağıtım yapan firmalara baş gelemiyorsa o zaman söyleyecek lafımız yoktur. Ama e, Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir. Bunlardan kurtulacaktır. E, zaman uzak değildir. Milletin önüne milletin önüne sandık gelecektir. Çünkü baskın bir seçim bekleniyor Türkiye'de. Bugün e, baktığımızda ekonominin ekonominin nasıl çöktüğünü herkes görüyor. Yani hangi süspansiyonu uygularsa uygulasınlar çıkamıyorlar işin içinden. Bugün e, doğalgaz sıkıntısı vardır. Şu an Türkiye'deki bütün organize sanayinde büyük bir sıkıntı vardır. Bu süre uzayacak olursa, İran'ın bu gaz verme süresi uzayacak olursa eğer, çok ciddi sorunlara ve ısınmayla da alakalı şimdi çok ciddi sorunlara e, neden olacaktır.
İktidar buna hazırlıksız yakalanmıştır. İnşallah e, bu sorun çözülür. Vatandaş e, sıkıntı çekmez. Bizim tek derdimiz asil Türk milletidir. Biz Türk milletine güveniyoruz. E, demokratik e, hak ve yolların e, daha açık olmasını istiyoruz. Yani şimdi vatandaşın bu bin beş yüz liralık faturaya itiraz etme hakkını devletin, özellikle devletin sağlaması gerekiyor. Şimdi vatandaş gerçekten zor durumdadır. Yani daha ne olacak bu vatandaşa? iki bin beş yüz lira verdiğim vatandaşa bin beş yüz lira elektrik parası geliyorsa sözün bittiği yerdeyiz artık. Onun için e, kıymetli arkadaşlar, e, buradan bize yazın. Vatandaşın sorunlarını, e, çok önemli konular gündeme geldiğinde buradan takır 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 anlatacağız. E, bugün Türkiye'de önümüzdeki ay e, gerçekten daha çok etkili konuşulacak. Elektrik faturaları meselesi vardı. Gerçekten vatandaşın canını yaktı. Ee, iktidar bir hamle yapacak mı bilmiyoruz. Bu iktidarın yapacağına da inanmıyoruz biz. Yani bu iktidarın bir hamle mamle yapacak hali de kalmamış. Yazık. Allah Allah hayırlısını versin. İnşallah yeni bir iktidar, yeni bir güven, yeni bir sandık gelir. Vatandaş da bunları gönderir. Vatandaş da biraz rahatlar diye düşünüyoruz. Ee, Türkiye'nin gerçekten çok ciddi meseleleri var ama bu meseleleri geçecek bir iktidarı yoktur. AK Parti artık Türkiye'ye çare değildir. Sandık çaredir. Getirin sandığı, millet size dersinizi versin diyoruz. Ee, e, yani vatandaş seçer. Yani Demirel diyor ki işte sandık şey tencere tencere iktidarları götürür diyor. Bugün Türkiye'deki vatandaşın sıkıntısı had safhaya gelmiştir. Mutfağında yangın vardır. Isınma sorunu, elektrik faturaları vatandaşın canını okumuştur. İktidarın tez hamleyle bu enerji dağıtım firmalarına mutlak bir ekiplerini göndererek buraların kontrol edilmesi gerekiyor. Enerji firmalarının, enerji firmalarının bak üstüne basa basa söylüyorum. Enerji firmalarının istediği faturayı yanlış, birçok faturanın yanlış geldiği, itirazların olduğu şu an e, konuşuluyor Türkiye'de. Bu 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 iyi değil yani. Yazık bu vatandaşa bak. Bu vatandaş otuz yıl çalışıyor, emekli oluyor. iki bin beş yüz lira para veriyorsunuz sanki şey vermişsiniz gibi. dört bin iki yüz lira yapıyorsunuz asgari ücretli.
Asgari ücretliyi Allah vere on bin yapın. Bizim öyle bir derdimiz yok. Ama otuz yıl prim yatırmış insana da iki bin beş yüz lirayı reva görenlerin on üç milyon emeklinin de onları sandık önüne geldiğinde neler yapacağını göreceğiz. Ee, Vatandaş Ahmet'in köşesinde arkadaşlar yazın. Ulaşım bilgilerimiz var zaten kanalımızda. Buradan ulaşın, sorunlarını bize, sorunlarınızı bize yazın. Biz sorunlarınızı gündeme getirelim.
Alo.
Gerekirse bakanlığa direkt yazalım.
Pardon, nereden arıyordunuz? Evet, evet, buyurun, buyurun.
Onun için e, ilgilerinizi bekliyoruz. Önemli bir mesele.
Odea Bank var Atatürk Caddesi'nde, biliyor musunuz?
E, hepinize şimdilik bu köşeden selamlar, saygılar sunuyorum arkadaşlar.
Belediyeye varmadan, Büyükşehir Belediyesi'ne varmadan otobüs duraklarının arkasında. Güzel.